Hanımlar, siz de görüyorsunuz. Pisliği şu şekilde çıkıyor. Yani tuzlamadan bile bütün pisliği çıkıyor. Evet. Şimdi şunu koyduk ve böyle biraz harmanladıktan sonra
Üşüyorsun diye koyma, tamam mı anne?
temizlenecektir.
Su koyma, tamam mı anneciğim?
Hocam lütfen. Evet. Kesebiliyorsun değil mi? Onu da aynı şekilde.
Aynı şekilde birinci bağırsağımızda yaptığımız gibi diğer işlemleri diğerlerinde uyguluyoruz.
Birazcık da şey koyalım buna.
Sirke bırakacağız ve bu şekilde bekleteceğiz.
Sirke ilave edelim.
Bir üzüm ya da elma sirkesi hiç fark etmez.
Hiç fark etmez. Burada amaç temizlenmesi, mikrobunun kırılması.
Evet, böyle bu şekilde beklesin.
Bir süre sonra göreceksiniz, ışıl ışıl olacaktır.
Tertemiz olacak, aynen öyle. Şimdi bu da.
Ters Bir daha düzeltiyoruz.
Şimdi bir daha bunu düzelteceğiz.
Bu ikinci aşamayı ben şu şekil yapıyorum. Bunu annemden öğrenmiştim. Çok basit ve kolay bir yöntem.
Ama bir gösterelim hangi yüzünü.
Şöyle, şöyle bak, şu yüzünü içine gelecek şekilde.
Evet, şu pürüzsüz yüzü.
Şöyle, şöyle. Bunu çoğu kişi bilmez. Bunu nasıl yapacağını.
Evet.
Bizde derler ancak 40 yıllık ev hanımları bunu yapar <laughs> tabirinde.
Evet. Bunu ben de yapıyorum.
Yapıyor musunuz?
Hı hı.
Evet, o zaman bu işi kavramışsınız.
Evet. Evet.
Demek bunu evet.
Çok hızlı bir şekilde akıyor.
Şöyle biraz su tutuyorum buraya. Tamam, yeterli. Ve şu şekil.
Bundan sonra suyun ağırlığıyla akıyor.
Evet.
Bu şekilde.
Evet, şöyle.
Aynı işlemi diğerlerine yapıyoruz. Gördünüz ne kadar kolay. Hiç uğraştırmadı bizi.
Şu dış tarafındaki yağ kısmı dışarıya gelecek.
Evet. Sonra doldurunca o tekrar dış taraf.
Evet, tekrar ters dönecek bu defa içindeki harcıyla beraber.
Hı. Şöyle hocam. Hı.
Evet, bakın en sondaki çıktı artık.
Hepsini aynı şekilde devam ediyoruz.
Bunları yıkayacağız. Zaten içini de hazırladık. Ondan sonra doldurma aşamasında da bir daha size gösteririm. Çekeriz oraları.
Hanımlar bir saat önce şu bağırsaklarımızı çevirdik. Çevirdik ve tuz ve sirkeye bastırdık. Bu tuz ve sirkede kaldıktan sonra
Ama
şu şekil temizliyoruz. Görüyorsunuz hanımlar, bütün pisliği çıkıyor. Şöyle gösterebilirim.
Tam koş.
Şöyle aynı işlemi bunlarda da tekrarlıyorum. Bunun içine pirinç ne koymuştuk? Pirinç, soğan, maydanoz, reyhan koydunuz mu hocam?
Maydanoz. Reyhan koydum.
Reyhan,
Bir de sıvı yağ.
bir de sıvı yağ, bir bardak da su, bir çay bardağı da su. Farklı bir şey yaptık. Şeyin içine, içimizin içine, iç harcın içine yarım bardak su koyduk. Bunun nedeni de pirinçlerin daha güzel pişmesi. Pirinçler içinde su olunca daha güzel pişiyor ve daha çabuk yumuşuyor. Daha lezzetli oluyor.
Bunlar şişmesini sağlıyor.
Ben şöyle bir tane şeyden başlamak istiyorum. Şöyle yapıyorum. Bunu hiç daha önce hiç yapmayanlar için göstermek istiyorum. Şöyle şu şey tarafından içine sokarak, yağlı tarafından içine pirinçleri sokarak yapıyorum. Böyle. Burada bir püf noktası vermek istiyorum. Çok fazla doldurmanızı istemiyorum. Çünkü çok fazla dolduğu zaman, piştiği zaman patlıyor.
Pirinçler çiğ kalıyor.
Patlıyor.
İsterseniz yaptığınızı buraya koyun. Ötekiler kirlenmesin.
Tabii tabii. Şöyle yaptığımızı alalım. İç içe olmasın.
En son bir sıvı çıkabilir.
Aha, evet. O sudur muhtemelen. Şöyle şunun içinde. Gördüğünüz gibi işlemimiz şöyle devam ediyor. Aslında çok zor görünse de çok kolay. Yani hiç yapmayanlar için belki zor görünebilir.
Bağırsaklarımızı doldurduk. Şu şekil. Şöyle görebilirsiniz. 4 tane bağırsak. Kesinlikle. Üzerine böyle göz ayarı.
İster sıcak ister soğuk.
Soğuk da olabilir. Şöyle su koyuyoruz.
Fark etmez.
Yeterli herhalde.
Şöyle üzerini 3-4 parmak geçiyor.
Ama şurada bir şey hatırladım. Altına bir ince tabak veya 2-3 tane kaşık dizerseniz alt asla dibi yanmaz.
Yapışmaz değil mi?
Yapışmaz. Yani biz unuttuk koymayı.
Hı hı.
Bizimki tutmayacaktır. Eminim.
Ama şöyle. Bir de aynı zamanda ilk başta altı harlı ateş.
Sonra kısık.
Sonra kıstığın zaman yine yapışmaz.
Tabii yine yapışmaz.
Evet.
Ama hani benim söylemek istediğim o şekilden yaparsan kesinlikle yapışma şeyi olmuyor ve ocağa koyuyoruz.
Yapışmıyor. Tamam, düdüklü tencereye koyduk. Yaklaşık ne kadar kalacak?
Yaklaşık dakika böyle pişsin. Sonra açık pişirelim.
40 dakika.
Evet, 40 dakika.
Tamam peki. Şimdi bunu ocağa koyuyoruz.
Kapat şöyle. Şöyle mi?
Düdüklü tenceremizin kapağını koyduk. Bunu zaten et ikonunun oraya getirdik. Şimdi kilitleyin bakalım hocam klipsini.
Şöyle miydi hocam?
Çevirin.
Tamam. Şimdi kilitlendi.
Kapattık. Bu 40 dakika kaynayacak ve sonra kısık ateşte birazcık da açık pişirmek istiyorum.
Ateşi harlı olsun. Su kaynamaya başladıktan sonra altını kısabilirsiniz.
Hı hı.
Bir bakalım bu şekilde bir kaynasın düdüklü tencerede. Mumbarımız pişti. Şöyle suyu da çok güzel görünüyor. Yoğun, gayet güzel kararında. Pirinçleri de şöyle bir ayırdım. Onlar da güzelce pişmiş. Ondan sonra şu dışındaki bağırsak da güzelce yumuşamış. Şimdi alıp böyle büyükçe bir kaseye bırakacağım. Oradan da size göstereceğim. Yemeğimi böyle büyükçe bir kaseye koydum. Suyu da böyle gördüğünüz gibi çok hoş görünüyor. Tadına da baktım. Tadı tuzu gayet yerinde. Yapana yiyene afiyet olsun. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.